Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. İlmî Dersler konu anlatım yayınlarımızla huzurlarınızdayız. Bugünkü dersimiz akaid. Akaide giriş bölümünü hep birlikte ders olarak işleyeceğiz. Kaynak kitabımız İlmî Dersler Konu Anlatımı ve İlmî Dersler Soru Bankası. Kitaplarımızın içerisinde tefsir usulü, hadis usulü, fıkıh usulü, dinler tarihi, mezhepler tarihi, kelam, akaid, siyer, İslam hukuku yani aile, miras, ticaret ve ceza hukukları bulunmakta. bin iki yüz adet sorudan oluşan soru bankamızda da bu konularla ilgili Ö S Y M tarzında sorular hazırlamış bulunmaktayız. Kitaplarımız için iletişim sıfır beş yüz otuz altı üç yüz elli iki doksan dokuz sıfır yedi. WhatsApp, Bip ve Telegram'dan mesaj yöntemiyle de ulaşabilirsiniz. Bugünkü konumuz akaid. Henüz ilk dersimiz. Akaidin kelime anlamı, terim anlamı, isimlendirilmesi, konusu ve gayesini inceleyerek devam edelim. Akaidin kelime anlamı nedir? Akaid, düğümlemek manasındaki akt kökünden türemiş bulunan akide kelimesinin çoğuludur. Aynı kökten türetilen ve iman ile eş anlamlı olarak kullanılan itikat ise düğüm atmışçasına bağlanmak, bir şeye gönülden inanmak, gönülden benimsemek demektir. Bu durumda akaide gönülden bağlanılan şey dememiz doğru olur. Akaidin terim anlamı ise İslam dininin temel kaideleri, inanılması zaruri hükümleri anlamına geliyor. Bu temel kaidelerden bahseden ilme de akaid ilmi denilmiştir. Akaidin isimlendirilmesine gelince, akaid ilk dönemlerden itibaren Kitab-ı Tevhid, Kitab-ı Sünne, Akide, Usulü Din ve El-Fıkhul Ekber ve benzeri isimlerle de anılmıştır. Akaidin konusu, Amentü'de ifade edilen iman esaslarıdır. İslam'a göre bütün peygamberlerin tebliğ ettiği akaidin temelini tevhid inancı oluşturur.
Enbiya suresi yirmi beşinci ayeti buna işaret eder. Kur'an'da İslam akaidinin üç ana konusunu, yani usul-i selaseyi teşkil eden uluhiyet, nübüvvet ve ahiret esaslarının geçmiş ilahi dinlerde de mevcut olduğu belirtilir. Nahl suresinin otuz altıncı ayeti ve Fatır suresinin yirmi dördüncü ayeti de buna işaret eder. Akaidin gayesine gelince, iman esaslarının felsefesini yaparak kişilerin imanını taklitten kurtarmak, doğru yolu arayanları irşad etmek, batıl ve bidat ehlinin görüş ve itirazlarını akli ve ilmi delillerle çürütmek suretiyle iman esaslarını savunmayı gaye edinmiş akaid ilmi. İlahi dinlerin akaid yaklaşımlarına bakalım. İslam öncesi ilahi dinlerin akidelerinde zaman içerisinde tevhid inancından sapmalar olmuş, insanların müdahaleleriyle bazı tahrifler, hatta büyük tahrifler meydana gelmiştir. Yahudilerin kutsal metni Ahdi Atik'te Allah'a iman dışında akaid esaslarıyla ilgili açık ifadeler bulmak mümkün değildir. Bunun sebebi söz konusu ilahi metinlerin tebliğcisinin dönemlerinde veya dönemlerine yakın bir zaman içerisinde zapta geçiril-, geçirilerek muhafaza edilememiş olmasıdır. Ahdi Atik'te yer alan on emir içinde ve İsrailoğullarınca temel dua kabul edilen Şema İsrail duasında akaid esaslarından sadece Allah'ın birliği ve onu sevmenin gerekliliği yer alır. Yahudilerin büyük çoğunluğu tarafından kabul edilen ve günümüzde de geçerli olan iman esasları İbn Meymun tarafından şöyle tespit edilmiştir. Birincisi, Allah vardır, birdir, benzeri yoktur, ezeli ve ebedidir, her şeyi bilicidir. İkincisi, peygamberlik müessesesi vardır. Hazreti Musa en büyük peygamber olup kendisine Tevrat vahyedilmiştir. Üçüncüsü, Mesih beklentisi tabii ki. Dördüncüsü de ahiret hayatı, ceza ve mükafat yine haktır diyor Yahudiler. Hristiyanlığın Ahd-i Cedid metinlerinde Allah'a ve ahirete iman prensibi dışında akaid esaslarıyla ilgili açık ifadeler yine bulmak mümkün değildir. Ancak Hristiyan teolojisi çalışmaları erken dönemlerden itibaren başlayıp geliştirilmiştir. Bugün Hristiyanlarca benimsenen ve çeşitli ibadetlerde tekrarlanan akaid esasları İznik İstanbul İman Esasları diye bilinir.
Hristiyan çoğunluğunun benimsediği bu akaid esasları Allah'a, nübüvvete ve ahirete imanı kapsaması yanında İsa Mesih, Bakire Meryem, Kutsal Kilise ve vaftiz müesseseleriyle ilgili bazı inançlar da ihtiva eder. İman esaslarının temelini oluşturan uluhiyet bahsinin ilk meselesi bütünüyle tabiatın yaratılmış olduğunu ve bunun bir yaratıcısının bulunduğunu ispat etmekti. Bu sebeple kelam ilminin konusu fiilen var olan her şeyi kapsayacak şekilde genişletilmiş durumdadır. İslam inancına göre ise ilahi dinlerin akide esasları aslında vahye dayalı dinlerde ilk peygamber Hazreti Adem aleyhisselam'dan son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar değişikliğe uğramamıştır. Kur'an'da Hazreti Peygamber'e gönderilen vahyin önceki peygamberlerinkine benzer olduğu Nisa suresi yüz altmış üçüncü ayetinde işaret edilir ve ona vahyedilen kitabın önceki ilahi kitapları tasdik ettiği yine Fatır suresi otuz birinci ayetinde ifade edilir. Vahiy ve nübüvvetin bulunduğu yerde meleklerin ve kitapların da bulunacağı şüphesizdir. Nahl suresi ikinci ayeti, Ali İmran suresi üç ve dördüncü ayeti, İsra suresinin elli beşinci ayeti, Hadid suresinin yirmi beşinci ayeti bu duruma işaret eder. İslam akaidini oluşturan esaslar Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde hiçbir yoruma mahal bırakmayacak şekilde açık ve seçik olarak yer almıştır. Kur'an'da Allah'a, peygamberlerine, kitaplara, meleklere, ahirete, kaza ve kadere iman konusuna temas eden ve ayrıntılı bilgiler veren birçok ayet vardır. İslam akaidinin konuları. Birincisi, manaya delalet yönüyle de kesinlik ifade eden, mütevatir naslarla sabit olmuş, inkarı küfrü gerektiren temel esaslardır. İkincisi ise tevatür derecesine ulaşamayan veya mütevatir olsa da manası açısından zan ifade eden naslarla sabit olan prensiplerdir. Bunların inkar edilmesi ise küfrü gerektirmez.
İslam akaidi başlıklar halinde şöyle özetlenebilir. Birincisi, Allah vardır, varlığı kendinden olup kimseye muhtaç değildir, ezeli ve ebedidir. İkincisi, kainat bütün nesne ve olaylarıyla yaratılmıştır, tek yaratıcısı şüphesiz Cenab-ı Allah'tır. Üçüncüsü, Allah birdir, yegane, tapılacak, secde edilecek, ibadet edilecek varlık O'dur. Hiçbir şeye benzemez, cisimlere has, zaman, mekan ve benzeri kategorilere, durumlara bağlı, bağımlılıktan ve her türlü eksiklikten de münezzehtir. Allah diridir, bilendir, irade edendir, güç yetirendir, işitendir, görendir, yaratandır, kelam sahibidir. O bütün kemal ifade eden sıfatlarla da vasıflanmıştır. Beşincisi, her insanın bir kaderi vardır. Fakat kul zorlama altında değildir. Altıncısı, peygamberlik müessesesi haktır. Hazreti Peygamber, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem son peygamberdir. Peygamberler güvenilen, tebliğ görevini yerine getiren, günah işlemekten korunmuş kimselerdir. Fakat onlarda ilahlık söz konusu değildir. Böyle bir özellik yoktur. Peygamberlerin mucizeleri vardır. Yedincisi, meleklere ve ilahi kitaplara iman gereklidir. Melekler Allah'ın bütün emirlerine boyun eğen ruhani varlıklardır. Tevrat, İncil, Zebur, Kur'an-ı Kerim, Hazreti İbrahim ve Musa'nın sahifeleri Allah tarafından indirilmiş kitaplardır. Ve sekizincisi, ahiret hayatı, cennet ve cehennem haktır. İslam akaidini başlıklar halinde bu şekilde özetledik. Akaid ilminin doğuşu ve gelişimiyle bugünkü dersimizi bitirelim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği süresince akaidin ve diğer İslami ilimlerin kaynağını teşkil eden vahyin gelişi devam ettiğinden dolayı bu dönemde tedvin edilmiş bir akaid ilminden söz etmek mümkün değil. Asr-ı Saadet'te bütün konularda olduğu gibi itikadi konularda da sorusu olanlar bizzat Resulullah'a müracaat ediyor, gerekli cevabı aldıktan sonra da gönül huzuruna kavuşuyorlar. Fakat Hazreti Peygamber'in vefatından sonra gönül huzuru yerini yavaş yavaş görüş farklılıklarına ve ihtilaflara bırakmaya başlamıştır.
Hazreti Peygamber'in vefatıyla ortaya çıkan hilafet konusu Şia mezhebinin doğuşuna zemin hazırlamıştır. Sonra üçüncü Halife Hazreti Osman radıyallahu anh'ın şehit edilmesi, Cemel vakası ve Sıffin Savaşı gibi iç olaylar, adam öldürmek suretiyle büyük günah işleyen kimsenin iman bakımından durumu ve dolayısıyla iman ile küfrün sınırı, ayrıca insanın irade hürriyeti ve bu hürriyetin sınırları gibi çözümü güç bazı itikadi problemlerin ortaya çıkmasına ve bu konuda farklı fikirler ileri süren Mürciye, Hariciler, Kaderiye, Mutezile ve Cehmiye gibi mezheplerin doğmasına sebep olmuştur. Ayrıca fetihler nedeniyle Müslümanların farklı din ve kültürlerle karşılaşmaları, temas kurmaları da söz konusu. Felsefenin İslam dünyasında yayılmaya başlamasıyla dış tesirler de akaid konusunda farklı görüş ve ekollerin doğmasına yine sebep olmuştur. Ashab döneminin sonlarına doğru Mabed el-Cüheyni ilk defa kader meselesini tartışmaya açmış, ihtiyari fiillerin hür irade ile meydana geldiğini söylemiştir. Gaylan et-Dimeşki de Hişam bin Abdülmelik döneminde kader meselesi üzerinde durmuş ve Mabed el-Cüheyni'nin görüşlerini devam ettirmiştir. Yine bu dönemde Ca'd bin Dirhem, Kur'an'ın mahluk olduğunu söyleyerek Allah'ın kelam sıfatını inkar etmiştir. Cehm bin Safvan da kulun iradesini kabul etmeyerek İslam tarihinde ilk defa Cebriye fikrini ortaya atmıştır. Ayrıca teşbih endişesiyle ilahi sıfatları reddetmiş, Kur'an'ın mahluk olduğunu, Allah'ın ahirette görülemeyeceğini iddia etmiş, cennet ve cehennemin ebedi olmadığını ileri sürmüştür. Özellikle sıfatların inkarı ve bununla ilgili bazı ayetlerin tevili konularında Cehm'in Mutezile'ye öncülük ettiği de kabul edilir. Birinci yüzyılın sonu ile ikinci yüzyılın başlarında beliren fikir hareketlerinin ardından Mutezile mezhebi ortaya çıkmıştır. Vasıl bin Ata'nın kurduğu bu ekol, itikadi konuların özellikle ilahiyat bahislerinde naklin yanında akla da yer vermiş, akıl ile çelişik gördüğü nas'ı aklın ışığında tevil etmeyi tercih etmiştir.
Allah'a mana sıfatı nispet etmemiş, Kur'an'ın mahluk olduğunu söylemiş, kulun fiilini hür iradesiyle kendisinin yarattığını öne sürmüştür. Büyük günah işleyen kimsenin imandan çıktığını fakat küfre de girmediğini belirtmiştir. Mutezile alimleri kendilerine muhalif gördükleri diğer mezhep ve cereyanlarla mücadele ettikleri gibi İslam dışı akım, mezhep ve dinlerle de mücadele etmişlerdir. Bunlar karşısında İslamiyet'i müdafaa eden eserler de kaleme almışlardır. Sünni akaide zemin hazırlayan telif faaliyetleri Hicri birinci yüzyılda başlamıştır. Fakat bu ilk dönem eserleri akaid konularının tamamını ihtiva eden müstakil teliflerden çok bidat fırkaların reddini hedef alan çalışmalar mahiyetinde olup, hadis ve fıkıh alimleriyle mutasavvıfların itikadi görüşlerini aksettiren risaleler şeklindedir. Bu risaleler genellikle Akide, Risaletü Tevhid, El-Fıkhul Ekber, Kitabül Asl, Kitabül İman gibi isimlerle adlandırılmıştır. Akaidi oluşturan esaslar ancak dördüncü yüzyılda İmam Eşari ve İmam Maturidi ile kurulan Sünni kelam içerisinde sistemleştirilmiştir. Abdülkahir el-Bağdadi'ye göre Ehli sünnetten itikadi konularla ilgili olarak ilk defa görüş beyan eden Hazreti Ali radıyallahu anh'tır. Çünkü o haricilerle vaad ve vaid, kaderiye ile de kader, kaza, meşiyet ve istitaat konularını bizzat tartışmıştır. Bağdadi'nin zikrettiği en eski müellif de Risale fi Zemmil Kaderiye adlı bir eserin sahibi olduğu iddia edilen Ebul Esved et-Düeyli'dir. Yahya bin Yamer, Abdullah bin Ebu İshak el-Hadrami, İsa bin Ömer es-Sakafi, Ebu Amr bin Ala ve benzeri ilk dönem nahivcileri de Kaderiye ve Mutezile'yi reddetmek için kitaplar kaleme almışlardır. Hasan-ı Basri'nin Halife Abdülmelik'e yazdığı Kader Risalesi de yine bilinmektedir.
Fakihlerden akaide dair ilk eser yazan ve eseri günümüze kadar ulaşan İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir. Onun El-Fıkhul Ekber, El-Fıkhul Ebsat, El-Risale, El-Alim vel Müteallim ve El-Vasiyye diye tanınan beş eserinde akaid meselelerinin çoğu bahis konusu edilmekle birlikte belirli bir tertip yoktur. Bu risalelerde hakim olan fikir, Kaderiye, Mutezile, Mürciye, Cebriye ve Hariciye'nin görüşlerini reddetmek ve doğru olan akideyi, inanç sistemini açıklamaktan ibarettir. Şafii'nin biri nübüvvetin sıhhati ve berahimenin reddi, diğeri ehli bidatın tenkidine dair olmak üzere iki kitap yazdığı bilinmektedir. Ebu Hanife ve İmam Şafii'den başka Ahmet bin Hanbel, Taberi ve Tahavi gibi alimler, başta Buhari olmak üzere Darimi, Ebu Davud, İbn Mende gibi muhaddisler akaid konularıyla ilgilenmiş, bidat ehlini reddeden ve sünnet akidesini ortaya koyan risaleleri kaleme almışlardır. Bu tür eserlerden yazma halinde veya basılmış olarak günümüze kadar intikal eden epey eser vardır. Ehl-i sünnet kelamının doğuşuna kadar sünni itikadı savunan Abdullah bin Küllab el-Basri, Haris el-Muhasibi ve Ebul Abbas el-Kalanisi gibi alimler, sünni itikada yöneltilen itirazları cevaplandırmak düşüncesiyle kelam öğrenmişler ve selef mezhebinin akidelerini kelam delilleriyle teyit etmeye başlamışlar. Böylece bir asır sonra gelecek olan sünni kelamcılara da bu isimler zemin hazırlamışlardır. Eş'ari ve Maturidi ekollerinin kuruluşu ile sünni akideden bahseden ilim kelami bir özellik kazanmıştır. Ancak sayıları az da olsa daha ziyade Hanbelilerin oluşturduğu selef alimleri ve muhaddisler akaid tarzında eser telifine devam etmişlerdir. Bunlar arasında İsmail bin Abdurrahman Es-Sabuni'nin Akidetü's Selef ve Ashabül Hadisi, Beyhaki'nin El-Esma ve Sıfat ve El-İtikadı, İbn Kudame'nin Lümatül İtikadı bunlar arasında sayılabilir. Müteahhir selef alimlerinin öncüsü sayılan İbn Teymiyye de yine akaidle ilgili birçok eser kaleme almıştır.
Sünni kelam dönemine ait olmakla beraber İmam Eşari'nin El-İbanesi, Ebu'l-Leys Es-Semerkandi'nin El-Akidesi, Cüveyni'nin El-Akidetün Nizamiyesi, İbn Tümert'in El-Akidesi, Ebu'l Berekat En-Nesefi'nin El-Umdesi, Nesefi'nin Akaidi, İci'nin El-Akaidül Adudiyesi, Senusi'nin Akaidi, Birgivi'nin Vasiyesi, Lekani'nin Cevheretül Tevhidi de akaid tarzında eserler arasında mütalaa edilir. Hicri sekizinci yüzyıldan itibaren kelam ilminde şerh ve derlemecilik dönemleri başlamış, bu dönemde ayrıca isbat-ı vacip, elfaz-ı küfür, kader, esma-i hüsna, rüyetullah, ismetül enbiya ve benzeri konularda müstakil risalelerin yazılmasına önem verilmiştir. Ancak bu tip eserler daha çok kelam metoduyla incelenmiştir. Hadis kitaplarının pek çoğunda da akaid konularıyla ilgili özel bölümler mevcuttur. Kütüb-i Sitte, İmam Malik'in El-Muvatta'ı ve Darimi'nin Es-Süneni gibi yaygın hadis eserlerinde çeşitli bölümler kitap yani akaid konularına ayrılmıştır. Bu konular genellikle itikat sahasında bidattan sakınıp sünnete uymak, iman, kader, kıyamet alametleri, ahiret hayatı, cennet ve cehennem meselelerinden ibarettir. Akaid konularını inceleyen İslami ilimlerden biri de tasavvuftur. Tasavvuf alanında akaid eserleri yazanlara şu örnekleri verebiliriz. Kelebazi'nin Et-Taarruf li Mezhebi Ehli Tasavvuf, Hücviri'nin Keşfül Mahcub, Kuşeyri'nin Er-Risalesi, Gazali'nin İhya-ı Ulumiddini, İbnül Arabi'nin Fususul Hikemi, İmam-ı Rabbani'nin Mektubatı, akaid alanındaki İslami tasavvuf eserlerine örnek verilebilir. İslam filozofları da eserlerinin metafizikle ilgili bölümlerinde İslam akaidine yine yer vermişlerdir.
Allah'ın varlığı, birliği ve sıfatları, birlikten çokluğun doğuşu, ahiretin gerçekleşme şekli, cennet ile cehennem ve bunlardaki nimet ve azabın özelliği gibi konulara da yine yer vermişler filozoflar eserlerinde. İslam tarihi boyunca özellikle eğitim ve öğretim çalışmalarında ezberleme kolaylığı sağlayan ve uzun süre hafızada kalabilen manzum akaid kitapları da yazılmıştır. Arapça, Farsça ve Türkçe olan bu eserler genellikle aruz ölçüsüyle kaleme alınmıştır. Ebu Davud Es-Sicistani'nin oğlu Abdullah'a ait manzum Selef Akidesi. İbni Ebu Yala'nın Tabakatül Hanabilesi, Eşari ekolüne bağlı manzum akaid kitaplarına örnek olarak gösterilebilir. on yedinci yüzyıl şairlerinden olan ve Rızai mahlasıyla anılan Tokatlı İshak Zencani'nin Manzume-i Akaidi de Maturidi akaidini yansıtan Türk, Türkçe manzum akaid risalelerinin en önemlilerindendir. Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın Marifetnamesinde bulunan Türkçe manzum akaidde bir Maturidi akaidine yine örnek teşkil eder. Evet kıymetli arkadaşlar, bugünkü dersimizi, akaid dersimizin ilk birincisini bitirmiş bulunmaktayız. Bugün sizlerle beş yüz on ikinci sayfa ile beş yüz on altıncı sayfayı akaidde giriş ünitesini tamamladık. Kitaplarımız için iletişim sıfır beş yüz otuz altı üç yüz elli iki doksan dokuz sıfır yedi. Herkese mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun.